Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine C S G O nokta net'teyiz. Bugün yüz yirmi dolarlık bakiyemle yine güzel kasalar açıp katlamayı deneyeceğim. Sizler de burada kasa açıp takılmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten siteye gidebilir. Kasaları denemek isterseniz de buradan altıya tıklayıp kanka işte bir ton ödeme yöntemiyle depozit yapmak istersen yapabilirsin. Promo kodu kısmından da önemli nokta burası. X M biri kullanırsan yüzde kırk alıyorsun. on atarsan on dört, yüz atarsan yüz kırk alıyorsun gibi de düşünebilirsin. Bu kodu kullanmayı unutma kanka, bilgin olsun. Bu kasalar bitmiş arkadaşlar. Videoyu bunları deneyeyim diye girecektim aslında. Tam bitmeden önce açmayı düşünüyordum. Hem geldiğinde açıyorum hem bitmeden önce açıyorum genelde ve güzel bir tane drop'unu yakalıyorum en az yani. Ya ilk geldiğinde kasalar güzel veriyor bu en üstteki kasalar ya da gitmeden önce veriyor. Burada süreleri yazıyordu. Şu an bunlara girsek de gördüğünüz gibi açamıyoruz maalesef ki. Ama dedim ki madem yapamadık, bakiye var, e deneyelim. Yani ne deneyelim bakalım, göreceğiz. yüz yirmi ile de çok bir şey deneyemeyiz. Bu burada kasalar pahalı. Benim en azından sevdiğim kasalar pahalı. O kadar da bakiyemiz yok. Bir team spirit atalım bakalım. yirmi altı dolar verdik. yirmi altı dolar cix. Çok para. Vallahi şeyi çevirdiğin zaman kurdan. A P Hyper Beast verirsen güzel. yirmi beşe yirmi altı aldık. Fit dedi arkadaşlar. Okey. Okey. Dursun güzel. Bir tane daha atıyorum lan. Hadi bakalım. Şöyle bir elli altmış olur. Bir Asimo olur yüzlük. Mesela şunu vereydin. Şu daha iyi olurdu da bu on. Üzdü. Vallahi üzdü kanka. Skateboard. Gel bakayım. Zınk diye koyduk kanka. yirmi dokuz değil mi bu? yirmi dokuz küsür. Bakalım ne verecek. Haydi oğlum güzel bir şey lütfen. Blue Laminant. Bu kötü la. Bu kasaya göre sekiz dolar abi, yapma ya. Bir tane daha açıyorum senden. Lütfen güzel bir şey at bana ya. Üzme beni ya. Haydi oğlum. Güzel bir drop. Neonoir. Evet, Neonoir arkadaşlar. Sağdaki item'a baksana. Heyecan bile yapmadım hani onu vermeyeceğine o kadar eminim ki. Yani gelir bile diye düşünmedim anlık. Normalde bait yerdim ama artık yemiyorum arkadaşlar. Artık biliyorum yani neyin gelip neyin gelmeyeceğini tahmin edebiliyorum az çok. Öyle deyip de çok böyle sağ kaydı doldu gerçi ama ya. Şimdi öyle bir durum var. Sahar'dan denedik bu arada by the way. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Kötü. Bunlar çöp. Çöp oldu çöp. Çöp çöp çöp. Ne kadar abi? elli dolar abi. Abi battık abi. Abi comeback. Comeback lazım abi. Hemen bir Asimov Mining zınk. Arkadaşlar ticketlarınız leşse, bakiyeniz varsa hani böyle deneyebileceğiniz bence en mantıklı kasalardan biri bu. Gelmedi şu an. Bir tur daha deniyoruz abi. Hemen zınk. Neden diyeceksiniz? doksan dokuz ticket'a bir tane güzel bir şey alıyorsunuz. doksan dokuzu çekmek tabi ayrı bir mevzu. Gelmedi mesela şu an hala bana. Zor. Evet ben de biliyorum. Ama çok fazla çıkarttım şimdiye kadar ve inanıyorum yani. İlla ki bir yerde de denk gelir bence. doksan dokuz çünkü kanka. Geldi bir tane abi Pasimov. Abi Pasimov yüz altılık hem de çok güzel. Şu envanterdeki çöpleri hemen bir okutayım. Burada şöyle bir şey düşündüm abi. Şu an aklıma geldi. Esti neden bilmiyorum. Bütün bakayım sahar açıp gelene gelene bak ne olursa olsun gidip kontrat atacağım abi. Hadi bakalım. Bir de en pahalı bıçaklardan biri geliyormuş. Aa, en pahalı bıçağı bırak. dört tanesi loose. Son P iki yüz elli de pahalı değildir bence. on yedi dolar. yirmi beş verdik. Okey. Bir üçü daha açıyorum abi son kez. Ondan sonra Kontrata gideceğim. Haydi oğlum. Güzel bir şey var gitmeden. Medusa? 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 Ne? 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 üç bin altı yüz dolar ne? Nasıl? Nasıl? sıfır sıfır iki. Ne? Ne? Sahar ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaç ticket oğlum bu? En pahalı ikinci eşya sıfır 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 on dokuz. dört tane dokuz ne? Nasıl? Arkadaşlar yutkunamadım. Anlık yutkunamadım. Yemin ediyorum. Nasıl lan? dört tane dokuz. İnanılmaz bir ticket. Arkadaşlar bu kaç? Bu kaç? Lan abi bu gelebilir daha. Şuna sevinmiyor. İnsanoğlu çok az güçlü. A, a, konuşamadım. Sıçtık konuşmanın içine. Çok aç gözlü lan. Ne az amına koyayım. Arkadaşlar <laughs> bu kadar para görünce konuşmayı unuttum amına koyayım. üç bin altı yüz dolar. Kanka dört dokuz. Mesela bunu yedi say. Bu da sekiz lan. yüz ticket. yüz ticket daha olsa üç bin daha fazla alıyorduk. Sen şaka mı yapıyorsun? Sen şaka mı yapıyorsun? Abi inanılmaz. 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 Çıkardığım en manyak drop'tu. En iyi drop yazıyor zaten burada. Ananı satayım. Ananı satayım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Abi sen şaka yapıyorsun. Şunları dur lan. Medusa'yı falan satmadım. Ben bunu sizden kripto olarak isteyeceğim de birazcık kesintili gönderiyorlar arkadaşlar. Normalde siz sadece skin isteyebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim yani skin olarak buradan al dediğinizde çekebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim şimdi. Ben videolar için kripto olarak ödeme alıyorum. Yani bir şey çıkarttığım zaman istiyorum abi sizden. Onlar da gönderiyor da birazcık kesiyorlar. Umarım düşük göndermezler. Abi inanılmaz. İnanılmaz bir şey çıkarttık. İnanılmaz bir şey çıkarttık. Bir tane upgrade atayım. Ben size bir tane çekiş esas çekeyim gideyim. Abi inanılmaz. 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 İnanılmaz nokta com. elli kere de dedim galiba bunu. Ama böyle bir drop beş dolara nasıl yani? Anladın mı? Nasıl? İnanılmaz. Harbiden inanılmaz kanka. Upgrade de var ya, katladık ya. Bir şey vermiyor şu an. Şunu da sat abi. Alacağım lan o item'ı. Abi şaka yapıyorsun sen. Şu an şoktayım arkadaşlar hala. Bastığım umurumda bile değil yani. Abi inanılmaz harbiden. Nasıl ya? Sahar geçen de iyi vermiş de bu kadarını beklemiyordum abi. Bu kadarını ben harbiden beklemiyordum. Şunu çektik. Şunu alalım. Bu da çekiliş. Aşağıdan Twitter'a, Discord'a gelebilirsiniz. Oradan çekilişlerimiz oluyor her gün. Item'ı da bu şekilde çekiyorsunuz. Ticaret U R L'sinden trade linkinizi güncellemeyi unutmayın. Yoksa girmen lazım buraya. Yoksa çekemezsin. Sonra al diyorsun. Direkt gönderiyor on dakika içinde ve ben buna hala inanamıyorum. İnanılmaz. Harbiden inanılmaz arkadaşlar. Yani diyecek kelime yok. Bu kasa bir de indirimde ha. Bir de indirimde yani. Medusa nerede oğlum burada? Medusa'yı görebilen var mı? Ama Medusa niye en sağda mesela? Medusa'nın burada olması gerekmiyor mu abi? Ben bu kasada Medusa olduğunu bile bilmiyordum. Daha çıktıktan sonra öğrendim yemin ederim. Abi şaka gibi. Diyecek bir şey yok. Trade de geldi kanka. Şöyle kabul edelim diyecektim ki zınk diye onaylamış zaten bendeki eklenti otomatik olarak. Güzel. Vallahi güzel. seksen yedi lira. Bu da sizin hediyeniz dediğim gibi. Abi ben buna hala inanamıyorum. Efsane oldu. Vallahi efsane oldu. Daha da fazla inanılmaz diyerekten videoyu uzatmadan ben kaçıyorum kanka. Takılmak isterseniz artıdan X M bir kodunu kullanaraktan dediğim gibi yüzde kırkınızı alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.